Merhaba sevgili kitapseverler. Sizlere Tolstoy'un 1885'te yazdığı Kızlar Büyüklerden Akıllıymış adlı kısa öyküsünü seslendireceğim. Seslendiren Gamze Babacan Şahbaz. Lev Nikolayevich Tolstoy. Doğum 9 Eylül 1828. Ölüm 20 Kasım 1910. Çok küçük yaşlarda önce annesini, sonra babasını kaybeden Rus yazar yakınlarının elinde büyümüştür. Çocukluğundan beri gerçekleri incelemeye karşı büyük ilgisi olan yazar, eserlerinde de insanlığın gerçeklerini ele almıştır. Tolstoy'un dünya ölçüsünde bir sanat ve fikir değeri vardır. Kendi ülkesinin toplumsal siyasal çalkantılarını, halkının yaratılışını, yaşayışını büyük bir ustalıkla yansıtmıştır. Gerçekçi edebiyatın en büyük temsilcilerinden olduğu kadar bir filozof ve eğitimci olarak da ün kazanan yazar, köyünde bir okul kurmuştur. Bu okul öğrenim ve eğitim bakımından yepyeni bir kurum olmuştur ve huzura kavuştuğunu kanaat getirdikten sonra 1862'de evlenmiştir. Asalet ünvanlarından ve lüksten hoşlanmayan yazar, Rus köylüsünün yoksul, perişan durumuna çok üzülerek bütün servetini köylülere dağıtarak her haliyle onlar gibi yaşamaya başlamıştır. Kaba saba giyinip giydiği her kıyafeti kendi dikmiştir. Değişmeyen tek tarafı bıkıp usanmadan yazmasıdır. Tolstoy ömrünün son yıllarını büsbütün derbeder bir şekilde geçirdikten sonra ailesiyle bir küskünlük yaşaması sonucunda evini bırakıp yollara düşmüştür. Astapova tren istasyonunda ölü olarak bulunmuştur. Ölümüne zatürrenin sebep olduğu bilinmektedir. Hayatı boyunca yaşamın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışan, eserlerinde bunu eksiksiz olarak yansıtmayı hedef edinmiş, en büyük Rus yazarlarından birisi olarak edebiyat ve dünya tarihindeki yerini almıştır. Tolstoy'un bu öyküsünde kendileri için büyüklerin kavgaya tutuştuğu sırada barışıp tekrardan oyuna dalan iki kız çocuğu Malaşa ve Akulyuşka'nın hikayesini anlatıyor. İnsanoğlunun kötü duygular ile kaplanmamış, naif, affedici ve dost canlısı yönlerini ele alan bu öykü, çocuk ruhunun büyüklüğünü anlatıyor. O yıl Paskalya erken gelmişti. Kızaklar kaldıralı çok olmamıştı. Avlularda hala kar vardı ve köyün içinden küçük dereler akıyordu. İki avlu arasındaki yolda da geniş bir çamurlu su birikintisi oluşmuştu. Avlulardan çıkan iki küçük kız bu su birikintisinin başında buluşmuştu. Biri diğerinden biraz daha küçüktü. Anneleri her ikisine de yepyeni elbiseler giydirmişti. Küçüğünki mavi, büyüğünki ise sarı ve nakışlıydı.
İkisinin de kırmızı başörtüleri vardı. Kızlar ayinden hemen sonra su birikintisine koşmuş, birbirlerine elbiselerini gösterip oyuna dalmıştı. Bir ara akıllarına suyla oynamak düştü. Küçük kız ayakkabılarıyla paldır küldür suya dalıyordu ki büyük olan ona engel oldu. Öyle girme Malaşa, annen kızar sonra. Bak ben ayakkabılarımı çıkarıyorum, sen de çıkar. Kızlar ayakkabılarını çıkardı, eteklerini toplayıp suya girdiler ve birbirlerine doğru yürümeye başladılar. Malaşka bileklerine dek suya girmişti. Derin galiba Akulyuşka, korkuyorum, dedi. Korkma, dedi Akulkina. Bundan sonra derinleşmez, sen doğruca bana gel. Yaklaşmaya başladılar. Akulka, dikkat et Malaşa, dedi. Çamur sıçratma sakın, ağır ağır gel. Fakat bunları söyler söylemez Malaşka ayağını şap diye suya vurdu ve Akulkina'nın elbisesine su sıçrattı. Akulkina'nın elbisesi, burnu, gözleri çamurlanmıştı. Akulka elbisesindeki lekeleri görünce Malaşka'ya müthiş öfkelendi. Ağzına geleni sayarak dövmek için küçük kıza doğru atıldı. Korkan Malaşka kabahat işlediğini görünce sudan fırlayıp evine doğru koşmaya başladı. Bu arada Akulkina'nın annesi de yanlarından geçiyordu. Kızının elbisesini, bluzunu çamur içinde görünce "Seni yaramaz, nasıl kirlettin üstünü?" diye bağırdı. Malaşka kasten üstüme çamur sıçrattı. Akulkina'nın annesi Malaşka'yı yakalayıp ensesine bir tokat patlattı. Malaşka bütün sokağı ayağa kaldıracak bir sesle feryat etmeye başladı. Sonunda onun annesi de sokağa çıktı. "Neden kızımı dövüyorsun?" diyerek komşusuna sövmeye başladı. Kadınlar birbirlerine ağza alınmayacak küfürler savurmaya başladı. Erkekler de koşup geldi. Sokakta büyük bir kalabalık toplandı. Hep bir ağızdan bağırışıyor, kimse kimseyi dinlemiyordu. Sövüp sağıyor, birbirlerini itekliyorlardı. Neredeyse yumruk yumruğa kapışacaklardı ki Akulkina'nın ninesi ortaya çıktı. Erkeklerin arasına girip onları yatıştırmaya çalıştı. "Ne yapıyorsunuz çocuklar? Böyle bir günde olacak iş mi yaptığınız? Hep beraber eğleneceğinize günaha giriyorsunuz böyle." İhtiyara kulak asan olmadı. Hatta neredeyse onu da yere düşürüyorlardı.
Akulkina ile Malaşa olmasa ihtiyar onları asla ayırmazdı. Anneleri kavga ederken Akulka elbisesindeki çamurları temizlemiş, tekrar su birikintisine girmişti. Eline bir taş almış, su birikintisini sokağa akıtmak için küçük bir kanal kazmaya başlamıştı. O bu işle meşgulken Malaşka yanına geldi ve bir tahta parçası alıp ona yardım etti. Erkekler yumruklaşmaya başlamışken kızların açtığı kanaldan sokağa küçük bir dere oluşmuştu. Kızlar tahta parçasını da suya koydular. Tahta parçası açtıkları kanaldan ninenin erkekleri ayırmaya çalıştığı yere doğru yüzdü. Kızlar derenin bir o yanına bir bu yanına sıçrayarak koşuşmaya başladı. "Tut Malaşa, yakala şunu!" diye bağırıyordu Akulka. Malaşa da bir şeyler söylemek istiyor ama kıkırdamaktan konuşamıyordu. Kızlar koşturup tahta parçasına gülüyorlardı. Koşarken erkeklerin arasına girdiler. Onları gören ihtiyar erkeklere şöyle dedi: "Tanrı'dan korkun. Koca adamlar şu küçük kızlar yüzünden dövüşmeye başladınız. Ama onlar her şeyi unuttu bile. Yine birbirlerini seviyor, neşeyle oynuyorlar işte. Sizden akıllıymışlar doğrusu." Erkekler küçük kızlara bakıp yaptıklarından utandılar. Sonra kendi kendilerine gülerek evlerine dağıldılar. Küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine asla giremezsiniz.